Mobilyorum Mayıs iki bin yirmi oyun ve render sistemi tavsiyesiyle karşınızdayım. Bu biraz daha performanslı sistem olacak. Hemen böyle bekletmeden sisteme geçmek istiyorum. Dostlar, sistemi şu an karşınızda görüyorsunuz. Böyle videonun tamamını seyretmeden hemen almam gereken bilgiyi alayım, gerisini izlemek zorunda olmayayım, kolayca bilgiyi edinip kapayabileyim diyen arkadaşlarımız için hemen peşin peşin tüm listeyi, tüm parçaları bu şekilde çıkarttım. Ve bir Mayıs iki bin yirmi tarihi itibariyle bu ürünlerin tamamını burada yazan fiyatlardan, çok bilindik sitelerden bulabiliyorsunuz. Buradaki parçaları niye seçtim? Bu bileşenlerle ne gibi performans elde edebiliriz? Bu bileşenleri bu fiyatlara şu an hangi sitelerden baktığında buldun? Tüm bu soruların cevaplarını eğer videoya devam ederseniz öğrenebileceksiniz. Sistem yedi bin yedi yüz seksen altı liraya toplanabiliyor an itibarıyla. Eğer isterseniz opsiyon yapılabilecek üç tane parça belirledim. Bu üç parçadaki şu opsiyonları yaparak performanstan neredeyse hiçbir şey kaybetmeden, çok az şey kaybederek, biraz depolamadan ödün vererek altı bin altı yüz on yedi liraya da bu sistemi toplayabileceksiniz. Sistemin tüm detaylarından bahsedeceğim dostlar size. Tek tek parçalara girmeden ve parçaları bulduğum sitelerden falan bahsetmeden evvel şunu söyleyelim. Bu sistem kimin için? Bu sistem ben iki K akıcı şekilde oyun oynamak istiyorum diyenler için. Full H D oyunları çok yüksek F P S'lerde oynatabilir. Ultra ayarlarda tüm Full H D oyunları altmış F P S üzerinde rahat rahat oynarsınız. Tabi burada şeyi saymıyorum. Işın izleme teknolojisi olayı var, R T X olayı var. Onu saymıyorum. Onu açtığınızda Full H D'de dahi bayağı bir F P S kaybı yaşarsınız. Ama normal şartlarda, normal ayarlarla, ultra ayarlarda dahi Full H D'de çok yüksek F P S'ler alacaksınız. iki K'da da bin dört yüz kırk p'de yani bu oyunda ultra ayarlarda, yüksek ayarlarda ayarını biraz optimize ederek ultra mı yüksek mi, bazı ayarlar ultra, bazı ayarlar yüksek, altmış F P S üzeri alabileceksiniz. Yani iki K için ideal bir kart, ideal bir sistem olacak. dört K'ya gelecek olursak dört K oyunda oynatır. Belli ayarları düzenleyerek, işte kim ayarları medium, kim ayarları low, kim ayarları yüksek, kim ayarları ultra yaparak dört K'da da tüm oyunlarda otuz F P S üzerinde kalmayı başarırsınız. Tabi tekrar şu şerhi koyuyorum. R T X olayı, ışın izleme teknolojisi olayı başka. Eğer onu aktif hale getirirseniz F P S'ler çok çok düşüyor ki orada iki bin seksen Ti bile yetersiz kalabiliyor. Bu sistemimizde az evvel gördünüz. R T X iki bin altmış önerdim. Aynı zamanda bu sistemi şöyle de düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz konsollara yüzde elli ek vergi geldi. Bu sistem PlayStation dört Pro'dan daha güçlü bir sistem. En azından şu an için ek vergi gelmeden kurulabilecek bir sistem. Tabii ki fiyatı PlayStation dört Pro'nun üzerinde ama aynı zamanda bilgisayar, pek çok şey yapabilirsiniz. Bu sadece bir oyuncu bilgisayarı değil, aynı zamanda render performansı da epey yüksek bir bilgisayar. Yayıncılık için, YouTuber'lık için, YouTube'a videolar hazırlamak için, işte video düzenlemek, ses düzenlemek, ses üretmek, D J programları, bu tarz şeyler için Yeterli, gayet güçlü bir bilgisayar olacak ki fiyatı da zaten çok düşük değil, bu üç bin lira dört bin lira sistem değil. yedi bin yedi yüz seksen altı lira, opsiyonları kullanırsak altı bin altı yüz on yedi liraya çekebiliyoruz. Şimdi tek tek parçalara bakmaya başlayalım. A M D Ryzen beş üç bin altı yüz X kullandım. Bu parçayı şu an itibariyle bin yedi yüz on liraya bulabiliyorsunuz piyasada rahat rahat. Nasıl buluyorsunuz? Hemen şuradan açalım. Trendyol'dan mesela. Trendyol'da şu an bin yedi yüz dokuz liraya bulabiliyorsunuz. Peşin fiyatı taksit imkanı da varmış. Net sipariş firmasıymış bu. Tamamen rastgele çok kısa sürede arayarak bulduğum bir satıcı bu ve site Trendyol. E, net siparişin kendi sitesine alırsanız biraz daha ucuz olacağını tahmin ediyorum. Tüm parçalar için geçerli bu. Detaylı, çok detaylı, çok böyle derinlemesine aramadım. Kısa kısa aradım vesaire, çok bilindik sitelere bakarak aradım. Siz her bir parçayı daha derinlemesine araştırarak bir tık daha ucuza bulma şansına sahipsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi niye Ryzen beş üç bin altı yüz X'i seçtim? Ryzen beş üç bin altı yüz X Zen iki mimarisini kullanıyor. Şuradan hemen onun da sayfasını açalım. altı çekirdekli, on iki threadli bir işlemci. Overclock'a müsait, hız aşırtma yapabiliyorsunuz. Ve artık Ryzen'daki bu Zen iki mimarisiyle beraber tek çekirdek performansı da Intel'e çok yaklaştığı, hemen ensesinde olduğu için artık oyun sistemlerini rahat rahat önerebiliyorum. Aynı zamanda altı çekirdek on iki izlek olduğu için render performansı da gayet yüksek. Şimdi kağıt üzerine baktığınızda hem fiyat olarak hem segmentasyon olarak bu kartın rakibi aslında dokuz bin altı yüz K gibi görünüyor. Ama bu kart oyunlarda dokuz bin altı yüz K ile kafa kafaya performans sergiliyor. Kimi oyunlarda, kimi ayar ve çözünürlüklerde dokuz bin altı yüz K birazcık öndeyken kimi oyunlarda, kimi ayar ve çözünürlüklerde üç bin altı yüz X öne geçiyor. Yani neredeyse kafa kafaya diyebileceğimiz kartlar. Oyun performansı burada pek belirleyici değil. Asıl belirleyici olan kısım işlemcinin çekirdek fazlalığından kaynaklanan render gücü. Şimdi dokuz bin altı yüz K da altı çekirdek ama aynı zamanda altı izlek. Bu altı çekirdek on iki izlek. Onun farkını nerede görüyoruz? Render'da görüyoruz. Hemen şuradan TechSpot'un sayfasını açalım. TechSpot sitesi incelemiş. Cinebench R yirmi programı doğrudan render alarak test ediyor. Yani sentetik bir test sayılmaz aslında. Çünkü bir yandan doğrudan aslında iş yapıyor, render alıyor. O yüzden gayet sonuçlarına güvenilebilecek testlerden bir tanesi ve stabil testlerden bir tanesidir bu. üç bin altı yüz X'e baktığımızda üç bin altı yüz seksen dört puan aldığını görüyoruz. Fiyat olarak da segmentasyon olarak da rakibi olan dokuz bin altı yüz K ise iki bin beş yüz seksen dokuz puanda kalmış, epey geride. üç bin altı yüz X öyle bir işlemci ki aslında onun sınıfı olmayan bir önceki nesle ait sekiz bin yedi yüz K'yı dahi geçtiğini görüyoruz ve ilk nesil Ryzen'ların, Ryzen yedilerin tepe işlemcisi olan bin sekiz yüz X'i dahi geçtiğini görüyoruz. Performansı gerçekten iyi. Kendisinden iki çekirdek fazla olan Zen Plus mimarisine sahip ikinci nesil Ryzen iki bin yedi yüz X'in de hemen ensesinde olduğunu görmekteyiz. Fiyatına göre gayet başarılı bir işlemci görüntüsü çiziyor.
üç bin altı yüz X'in mesela doğrudan yine normal günlük kullanım senaryosu Adobe Premiere Pro'da iki bin on dokuzda nasıl performans verdiğine bakalım. Burada lower is better, yani daha düşük süre daha iyi anlamına geliyor. üç bin altı yüz X'in beş yüz on üç saniyede tamamladığı bir işi dört K'lık videoyu çıkartmışlar, export etmişler, render almışlar. dokuz bin altı yüz K altı yüz otuz sekiz saniyede export edebilmiş. Mesela sekiz bin yedi yüz K beş yüz elli dokuz saniyede export edebilmiş. sekiz bin yedi yüz K'dan bile yüksek performans vermeyi başarmış üç bin altı yüz X. R T X iki bin altmış ekran kartı var bu tavsiye ettiğim sistemde. üç bin altı yüz X ile gerçekten çok güzel eşleşiyorlar. Şimdi ben dedim ya size işte iki K'da çok güzel performans verecek. Çoğu oyunda belirli ayarları yaparak altmış F P S üzerine yakalayacaksınız diye. üç bin altı yüz X artı R T X iki bin altmış diye ararsanız YouTube'da çok sayıda test göreceksiniz. Çok sayıda oyun için, on tane yirmi tane oyun için farklı farklı çözünürlüklerde işte bin dört yüz kırk p, işte dört K, bin seksen p oyun performanslarını görebiliyorsunuz. Dediğim sonuçları oradan bakıp siz de isterseniz teyit edebilirsiniz. Şimdi anakarta gelecek olursak dostlar, ha bu arada soğutucuyu söyleyeyim. Soğutucu olarak dahil Wraith Spire çıkıyor içinden ve gayet güzel bir soğutucu. Şöyle göstereyim size. Bu Intel işlemcilerin içinden çıkan o çok basit soğutucunun çok ötesinde gerçekten performanslı bir soğutucu olduğunu söyleyebilirim. Anakart olarak M S I'ın B dört yüz elli M A Pro Max'ini tercih ettim. Bu anakart tam bir fiyat performans ürünü. Şu an için beş yüz yetmiş iki liraya piyasada bulunabiliyor. Bu anakartta bir güncelleme yapmanıza gerek yok. Doğrudan üçüncü nesil işlemcileri, yani üç bin altı yüz X'i takıp çalıştırabiliyorsunuz. BIOS güncellemesine falan gerek yok dostlar. Tabii ki siz sistemi kurduktan sonra en güncel BIOS yükleyin ama en güncel BIOS yüklemeden de bu sistem sizin üç bin altı yüz X'inizi tanıyacak. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi anakarta nereden baktık? beş yüz yetmiş iki lira. Hepsiburada'dan bir satıcı. Hepsiburada'nın kendisiymiş hatta. Şu an beş yüz yetmiş bir lira, beş yüz yetmiş iki liraya alabiliyorsunuz bu anakartı. Anakartta şöyle yakından bakacak olursak burada eski tip işte keyboard, klavye ve mouse girişi var. Burada D V I var. Burada H D M I var ama siz tabii ekran kartı kullanacaksınız. Bunları kullanmayacaksınız. Burada U S B üç nokta iki Gen bir var. Gen iki olmasını isterdik ama Gen bir de gayet yeterli. Aşağı yukarı saniyede beş yüz megabayt veri transfer edebiliyor demek bu. Eğer Gen iki olsaydı bu işte ne olacaktı? on gigabit saniyede bir gigabayt gibi bir şey olacaktı. Ama Gen bir de şu an için çoğu senaryoda yeterli olacaktır. Eğer özellikle sırf ben böyle öyle bir belleğim var ki benim işte saniyede bir gigabayt veri aktarabilen bir harici diskim var. Özellikle ona sürekli işte çok yüksek gigabaytlarca dosya aktarıyorum, dosya çekiyorum ve saniyede bir gigabayt aktarabiliyor olması benim için önemli demediğiniz sürece buradaki Gen bir beş yüz megabayt saniye yeterli olacak. İşte U S B ikileri var. Burada H D ses çıkışları, girişleri var. Şurada işte ses için ayrılmış özel bölümü görüyorsunuz. Burada özel kapasitörler falan var. Audio Boost diyor bunun adına M S I.
D D R dört belleklerinizi kullanıyorsunuz. Bellekleri dört bin iki yüz megahertz'e kadar zannedersem destekliyor. dört bin yüz otuz üç megahertz'e kadar hız aşırtma şansınız var. Bu arada birazdan bellekleri göreceksiniz. A M D'ye özel çok güzel bellekler seçtik. Anakart böyle bir anakart, fiyatına göre performans gayet yeterli. Burada M iki girişi var. M ikisi X dört, yani işte mevcut teknolojide saniyede dört bin megabayta varan işte okuma yazma hızlarını destekleyen bir M iki slotumuz var. Şimdi hemen devam edelim hızlı hızlı. Dostlar, RAM olarak G-Skill'in Flare X on altı gigabayt iki çarpı sekiz gigabayt dual channel çalışacak şekilde olan üç bin iki yüz megahertz'e kadar çıkabilen D D R dört RAM'lerini tercih ettim. O da hepsi buradaymış. yedi yüz elli dokuz yedi yüz altmış liraya şu an piyasada bulabiliyorsunuz. Bu RAM'lerin özelliği şu: üç bin iki yüz megahertz zaten gayet güzel. sekiz gigabayt çarpı iki dual channel çift kanal çalışacak. Bu da gayet güzel. Aynı zamanda bunlar A M D Ryzen özel olarak çıkartılmış RAM'ler. Biliyorsunuz Ryzen işlemciler ilk duyurulduklarında belli RAM'ler uyumsuzlukları vardı. Bu RAM'ler doğrudan Ryzen'a özel tam uyumlu olsun diye çıkartılmış. Şu an artık RAM uyumsuzluğu olayı ortadan kalktığı gibi bir şey. Hemen hemen tüm RAM'leri A M D'de destekliyor yüksek megahertzlerde. Ama bu RAM özellikle optimize edilmiş olduğu için daha performanslı çalışıyor. Kafanız çok rahat şekilde bu Flare X'leri Ryzen'larla eşleştirebiliyorsunuz. yedi yüz altmış liraya bunları aldık, taktık. on altı gigabayt bize çok rahat yetecek bir miktar dört K oyun oynarken dahi. Burada ben bir opsiyon koydum ama eğer isterseniz Corsair'ın Vengeance L P X RAM'lerini alabilirsiniz. üç bin megahertz, on altı gigabayt D D R dört RAM. Eğer bunu alırsanız altı yüz kırk dört liraya alabiliyorsunuz. Depolamaya geldik. Şimdi depolamada bu kez bonkör davrandım. Normalde iki yüz elli altı gigabayt S S D sadece sisteme ekliyordum. Fiyatı uygun tutmak için, giriş bütçesini aşağıda tutmak için. Sonrasında siz kendi kafanıza göre hard disk veya ikinci S S D eklersiniz diye size söylüyordum. Burada doğrudan Adata'nın X P G S X altı bin Pro bir terabaytlık M iki S S D'sini önerdim. iki bin yüz megabayt bin beş yüz megabayt saniyede okuma yazma hızlarına sahip şu S S D. Bu S S D bin yüz elli dokuz liraya şu an piyasada bulunabiliyor. Satıcı kimmiş? Tek burada değil satıcıymış. Bunu hepsi buradan hemen anlık olarak yazdım. Amazon nokta com nokta tr'de yurt dışından satış yapan bir site var mesela. Yine Amazon nokta com nokta tr ama yurt dışı firması. Biraz geç gönderiyor ama gönderiyor anladığımız kadarıyla. Oradaki fiyat mesela dokuz yüz seksen lira gibi bir şeydi. Onu yazmadım ama isteyenler, beklemeye göze alanlar oradan da bu S S D'yi satın alabilirler. Şimdi bu sistemi oyun için veya içerik üretmek için kullanacaksınız daha çok. Güçlü bir sistem çünkü. Yoksa niye bu kadar güçlü bir sisteme para ayırasınız? Dolayısıyla bir terabayta ihtiyacınız var en azından. Ve bunun da tamamının oyun yükleme sürelerinin falan da düşük olması açısından, dört K video işlerken falan da beklememek açısından tüm sistemin S S D olmasını ve çok hızlı olmasını ben size öneriyorum. Böylesine güçlü bir sistemde böylesine bütçe ayırıyorsanız eğer. O yüzden bin yüz elli dokuz liraya kıyıp bunu almakta fayda var. Kaldı ki M iki N V M E S S D'ler için bin yüz elli dokuz lira bir terabayt gerçekten uygun bir fiyat. Yani eskiye göre çok uygun bir fiyat. İnşallah ileride daha da uygunlaşır, daha da ucuzlar ama eski fiyatları baz aldığımızda gerçekten artık ulaşılabilir noktalara nispeten geldiklerini görüyoruz. Burada ben yine opsiyon koydum. Eğer isterseniz bütçeyi buradan kısmak, giriş bütçesini aşağıya çekmek ama böyle de sisteme sahip olmak istiyorsanız şayet bin yüz altmış lira bunu vermektense iki yüz kırk gigabaytlık Adata S U altı yüz otuz S S D alabilirsiniz. Bu SATA S S D, beş yüz yirmiye dört yüz elli megabayt okuma yazma hızları var. iki buçuk inçlik bir S S D. Bunu iki yüz yetmiş yedi liraya alabiliyorsunuz. sekiz yüz seksen üç lira tasarrufunuz oluyor. Bunu da hemen şuradan göstereyim. Şu an iki yüz yetmiş altı lira elli dört kuruşa rahat rahat bulabiliyorsunuz. Normalde satıcı sitelerinden ben bu ürünleri göstermiyordum. Ama işte ben baktım mobilyorum o fiyata yok şu an, sen bunu böyle yazmışsın ama diğer arkadaşlarımız vardı. O yüzden anlık olarak rastgele satıcılardan bunları size gösteriyorum. Dediğim üzere araştırarak fiyatları biraz daha uyguna getirme şansınız olabilir. Onun dışında bu video şu an bir Mayıs iki bin yirmide hazırlanıyor. Sizin izlediğiniz tarihte bu fiyatlar yükselmiş de olabilir, alçalmış da olabilir. Zaman geçtikçe yeni ürünler geldiği için eski modellerin fiyatı düşebiliyor. Bu avantajınız olabilir. Ama zaman geçtikçe dolar yükseldiği için fiyatlar yükselebiliyor. Enflasyondan dolayı yükselebiliyor. Bu da dezavantajınız olabilir. İkisini de göz önünde bulundurun. Tekrardan bir araştırın dostlar. S S D konusunu, depolama konusunda söyledikten sonra geldik ekran kartı konusuna. M S I'ın GeForce R T X iki bin altmış Ventus X S ekran kartını önereceğim burada size. altı gigabaytlık bir ekran kartı. iki K'da bize yeterli olacak. dört K'da bile iki ayarlarda belli oyunlarda oynanabilir seviyede olacaktır. Full H D'de zaten söylemeye bile gerek yok. Bu ekran kartını şu an üç bin on dokuz liraya piyasada rahat rahat bulabiliyorsunuz. Şimdi orada MediaMarkt'a gideceğiz. MediaMarkt'ta şu an üç bin on dokuz liraya stoktan gönderi şeklinde mevcut olarak görünüyor dostlar bu M S I ekran kartı. R T X iki bin altmış M S I Ventus serisi sekiz pin bağlantıya ihtiyaç duyuyor. Şuradan özellikler sayfasından M S I sitesinden bakalım. sekiz pin bağlantı, altı artı iki pin bir adet bağlantıya ihtiyaç duyuyor. Bunu da kenara not edelim. Mesela M S I'nin Gaming King serisinde G T X bin yetmiş benim kendi kartım. sekiz pin artı altı pin, yani altı artı iki artı altı pin on dört pin ihtiyaç duyuyordu. Ben de şu an R T X iki bin yetmiş var. Onu bir inceliyorum, bakıyorum, test ediyorum R T X iki bin yetmişe. Yine Ventus serisi çok hafif bir kart. Yine iki bin yetmişinde de mesela sadece sekiz pin takıyorsunuz. Gayet serin ve gayet sessiz çalışıyor ve oldukça minik. Oradaki X S takısı da zannedersem ondan geliyor. Yani kasanızda böyle çok yer kaplamayan, serin çalışan, sessiz çalışan gücüne rağmen aslında kart yapısı olarak o kadar da gösterişli olmayan gayet böyle minimal bir kart. O yönünü gerçekten sevdim. Böyle çok şaşalı, çok ağır, çok kalın, her tarafından ısı boruları falan çıkan kartlar bana pek sempatik gelmiyor. Bu kart gayet mütevazı bir görünüme sahip olmakla beraber işini gayet güzel yapan bir kart. Şimdi ben ekran kart noktasında da bir opsiyon koydum sizin için. İsterseniz Inno üç D GeForce R T X iki bin altmış Twin X iki diye bir model var Inno üç D'nin. iki bin sekiz yüz kırk dokuz liraya bulunabiliyor şu an. Onu da hemen şuradan gösterelim.
Hepsi burada da Garage Online diye bir yer satıyormuş. iki bin sekiz yüz kırk dokuz lira. Şimdi bunda da R T X iki bin altmış G P U'su var. Yani Nvidia'nın aynı fabrikadan çıkan, Nvidia'nın ürettiği o çip neyse M S I'deki çiple bundaki çip birebir aynı. Peki ne farklı? İşte P C B'si farklı, P C B'de kullanılan, e, bir takım o elektronik bileşenler farklı olabiliyor. Bazıları aynı da olabiliyor. Onun dışında en temel şey soğutması farklı. Yani hem o fanların yapısı farklı, hem işte o ısı boruları farklı, o ızgaralar, alüminyum soğutucu blok farklı. Onun dışında firmalar işte kartların çıkışlarını özelleştirebiliyor. İşte birinde iki tane DisplayPort varken birinde bir tane DisplayPort olabiliyor vesaire. Bu tarz şeyler farklı ama aslında çipin kendisi aynı. Ama tabii ki de o saydığım farklılıklar kartın hem kalitesini hem de performansını etkileyebiliyor. Ama şunu söyleyeyim, çok da etkilemiyor. Yani Inno üç D'yi araştırıp eğer, e, olumlu bir intibaya kapılırsanız bütçeyi aşağıya düşürmek adına iki bin sekiz yüz kırk dokuz lira vererek Inno üç D sahibi de olabilirsiniz. Bunu ben opsiyon olarak yazdım. Ama niye sisteme doğrudan M S I'yi dahil ettim Inno üç D yerine? M S I kendini ispatlamış, güvenilir, herkesçe bilinen, herkesçe kabul gören bir marka. O yüzden ben öncelik olarak onu yazdım. Inno üç D opsiyonunu, tercihini tamamen size bıraktım dostlar. Eğer Inno üç D'yi tercih ederseniz bunun fiyatı da iki bin sekiz yüz kırk dokuz lira. Dolayısıyla yüz yetmiş lirada isterseniz buradan tasarruf edebiliyorsunuz. Bu üç tasarruf öğesini de tercih ederseniz şayet toplamda bin yüz altmış dokuz lira inmiş oluyor fiyat ve altı bin altı yüz on yedi liraya bu sisteme girmiş oluyorsunuz. Tabi burada en büyük fark S S D kısmında iki yüz kırk gigabayt nere, bir terabayt nere, M iki S S D ve işte SATA S S D olmasından kaynaklı farkı da var. Ama şu an için giriş amaçlı olarak bu bütçeyle bunu alıp ileride işte M iki S S D ekleyebilirsiniz veya yine SATA S S D ekleyip alanınızı artırabilirsiniz. Veya elinizde böyle bir imkan zaten vardır. Doğrudan onu da kullanabilirsiniz. Şimdi geldik kasa ve güç kaynağı kısmına. Benim kendi kişisel görüşüm şu, kimileri katılmayabilir. Bir sistemde fiyatı aşağıya indirebilecek en önemli opsiyonlardan bir tanesi kasa ve güç kaynağı ikilisi. Şimdi güç kaynağında belli bir kalitenin olması önemli. seksen Plus sertifikasının olması hem belli bir kalite algısı uyandırdığı için, çünkü seksen Plus sertifikası alan firmalar genelde belli bir seviyenin üzerinde üretim yapan firmalar. Hem de verimlilik açısından, sessizlik açısından, elektrik tüketiminin az olması açısından önemli. Ya ama belli bir kalitenin üzerine çıktığı andan itibaren seksen Plus Bronze sertifikası dahi olsa, belli bir bilinirliğe sahip bir marka, belli bir satış rakamına sahip marka olduktan sonra güç kaynağına verilen para bu tarz sistemlerde çok da ehemmiyet taşımıyor. Yani bir güç kaynağı atıyorum sırf seksen Plus Gold sertifikasına sahip diye bin lira etmemeli bu bütçe dahilindeki bir sistemde.
O güç kaynağının işte atıyorum bin watt gücü olabilir ama bu sistemde bin watt lazım değil bize. Ya da atıyorum gücü beş yüz watt'tır da dört tane P C I Express altı artı iki çıkışı vardır. E bize o da lazım değil. Dolayısıyla burada içimizi görecek optimum güç kaynağını bulmak bizim için yeterli. Kasa konusuna gelince kasa biraz görsel bir şey. Ya benim baktığım şeyler temel olarak önerirken de onu daha çok dikkate alıyorum. İşte bizim tüm parçalarımız rahat rahat sığacak mı? İleride bir takım genişlemeler, eklemeler vesaire yaptığımızda bunları destekleyecek mi? Ve işte soğutması yeterli olabilecek kapasitede mi? Temel olarak bunlara bakıyorum. Ama aslında bütçeyi yükselttikten sonra bakılabilecek bir sürü şey var. Ama benim temel olarak baktığım bu minimum gereksinimleri karşılayan kasa güç kaynağı ikililerine yöneldiğimizde bu tarz güçlü sistemleri daha dar bütçelerle kurma şansına sahip oluyoruz. Yoksa tabii ki güç kaynağında ve kasada da en güzellerini almak isteriz. Yani bütçe olduktan sonra onlarda da çok çok yüksek e, kalitelere çıkılabilir. Ben şu an bütçeyi de aşağıda tutmaya çalışarak bunu size öneriyorum. Kasa olarak dahili güç kaynağına sahip Dark X-Force beş yüz wattlık kasayı seçtim. Bunu Teknobiyotik'ten baktığımızda evet. Dark X-Force beş yüz watt içinde işte güç kaynağı da olan bir kasa beş yüz altmış beş T L dostlar. Şöyle kısaca bakmamız gerekirse eğer kasaya, şurada şu kapak kalkıyor. Bu kapağın altında iki tane fan var ve bu kapağın üzerinde R G B aydınlatma var. Oyuncu arkadaşlarımız bunu seviyorlar ve bu R G B aydınlatmayı değişik efektler atayabiliyorsunuz. Bu R G B aydınlatmayı doğrudan kasa üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz anakartınıza bağlayıp anakartınızdan da kontrol etme şansına sahipsiniz. Üzerinde U S B üç çıkışı var. Yani basit, sade, soğutması yeterli. Bu kısmı cam ve bu cam biraz böyle karartmalı, komple bütün gibi görünüyor kapattığınızda. İşinizi görebilecek fiyatına göre güzel bir kasa. Evet, sistem bu şekilde. Parçalar burada. Parçaları açıklamaya da ekler. Açıklamadan da bakabilirsiniz. Her şey açık, net. Değiştirmek için opsiyonlar tamamen sizin elinizde. Ben üç tane için ekledim. Opsiyonları tamamını kullanıp fiyatı indirmek isterseniz altı bin altı yüz on yedi liraya iniyor. İstemezseniz bu haliyle bence muhteşem bir sistem. yedi bin yedi yüz seksen altı liraya bu sistemi bu haliyle toplayabiliyorsunuz. Evet, Mayıs iki bin yirminin ilk sistemi bu şekildeydi. İlk sistemi diyorum, belki başka sistem önerileri de gelir. Daha güçlü, belki daha zayıf sistem önerileri gelebilir. Bence gayet güzel bir sistem oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım birilerinin işine yarayacak bir sistem olmuştur. Bu sisteme dair, bu videoya dair yorumlarınızı, görüşlerinizi, sorularınızı video altına yazabilirsiniz, bırakabilirsiniz. Bu sisteme dair olanları cevaplamaya çalışacağım. Onun dışında yeni videolardan haberdar olmak adına abone olmanızı Sizden de rica ediyorum, lütfen abone olun. Onun dışında videoyu faydalı bulduysanız, faydalı bulanlar varsa aranızda beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda ihtiyacı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bunlar hep beni memnun edecek ve yeni videolar çekmek için motive edecek şeyler. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.